Dünyadaki en zengin yer neresi? Biliyor musunuz? Çin değil, Dubai değil. Mezarlık. Çünkü mezarlıkta hiç icat edilmemiş icatları bulursunuz. Hiç girilmemiş işleri, söylenmemiş şarkıları, yazılmamış kitaplar ve geliştirilmemiş fikirleri, fark edilmemiş insanları bulursunuz. Çünkü korkmuşlardı. Risk almaktan. Sizin gibi. Ama size başka bir şey söyleyeyim mi? Mezarlıkta değilsiniz. Henüz değil. Tek bir hayatımız var. Değil mi? Her geçen an bir daha asla geri gelmeyecek. Bu videoya bir daha asla aynı bakış açısıyla başlamayacaksınız. Dişlerinizi hayatta bir daha aynı şekilde fırçalamayacaksınız. Hayatı baştan yaşamak diye bir şey yok. Bakın bu nefesi tekrar alamayacağım. İçinde